Bir değil bin kere yazıklar olsun diyorum. Birleşik Krallık'ta kanun kaçaklarıyla görüşmesini de utanç vesikası ve suç ortaklığı olarak görüyorum. Sayın Kılıçdaroğlu, şu düştüğün duruma hiç kafa yordun mu? Hiç mi etrafında sevenin kalmadı? Ne yapıyorsun? Nereye hizmet ediyorsun? Kimlere diyet ödüyorsun? Diyen hiç mi aklı başında birisi çevrenden çıkmadı? Temiz bahanesiyle peşine düştüğün parayı emirler listesine alan, tutuşturan kim sana vaat edecek? Kimler buna tamam diyecek? Kılıçdaroğlu, sen herkesi kör, alemi sersem mi sanıyorsun? O temiz dediğin paraya bu yılın başında tefeci parası diyordun. Ey Kılıçdaroğlu, beylik lahana pazarında satılmaz. Çuvalında buğday yok. Boş değirmenden arıyorsun. Bir yanında et kavuruyor, diğer yanında harman savuruyorsun. Bir yanın sazlık samanlık, diğer yanın tozluk dumanlık. Sözde temiz paralarına mihnet ettiklerini yarın seni ayaza çıkarır. Bu da mı bilmiyor, bunu da mı göremiyorsun? Türk milletinin bir kuruşu bile, her kuruşu bile temizdir, helaldir, alın teridir. Türkiye'de paraya istikbalini satacak gençlik yoktur. Türk milleti cebi para dolsun diye ruhunu kiraya asla vermeyecektir. Para her şeyi yapan diyenler, para için her şeyi yapan çıkarcılardır. Türkiye'yi sağda solda, ülke içinde, ülke dışında, parti odalarında veya grup kürsülerinde kara parayla itham edenler, Türk askerine, Türk polisine uyuşturucu ticaretiyle ilgili çamur atan kim olursa olsun, bizim gözümüzde tescilli vatan hainidir. Cari açığı kapatmak için uyuşturucu ticaretine göz yumulduğunu iddia etmek çok kirli bir FETÖ ağzıdır. Bu ağız kanlı bir terör ağzıdır. Bu ağız Kılıçdaroğlu ile bütünleşmiş bir ağızdır. Kılıçdaroğlu'nun söylediği söze bakın, girdiği ilişki ağlarına bakın. Çömleğine göre turşu kurmuyor, müfterilikte sınır tanımıyor. Kılıçdaroğlu kara para görmek istiyorsa HDP'yi incelesin. Bölücü terör örgütünün hunhar ve karanlık servetiyle ilgilensin. Türkiye'yi suçlamak şerefli bir tavır değildir. Kaldı ki doğru değildir, meşru değildir, adil değildir, haklı değildir. Sayın Kılıçdaroğlu, sandık Londra'da, Washington'da, Berlin'de kurulmayacak.
Oylar Brüksel'de sayılmayacak. Demokrasinin er meydanı Türkiye düşmanlarının nezaretinde açılmayacak. Şu yeryüzü er meydanı, gönül sevmez her meydanı. Yürek size yorgan döşek, koç yiğide ver meydanı. Atlar dizgin dolduranda, Malazgirt'te çaldıranda, Sakarya'da gör meydanı, kaytan bıyık burada, koş, kalk koş, dadaş, sıra Elazığ'da, çayda çırada, Erzurum'da, bar meydanında. En içi boş dışı, süslü erikli, kirli, yüzü paslı, yetişsin Asım'ın nesli, etsin sana dar meydanı. Türk milleti, Türkiye'yi karalayanlara, yabancı ülke sokaklarında jurnalcilik yapanlara demokrasi meydanını dar edecektir. Sayın Kılıçdaroğlu, burası Türkiye Cumhuriyeti, burada sana ekmek yoktur. Burada sana çıkış yolu yoktur. Allah bir insana verirse yel getirir, sel getirir, el getirir. Allah bir insandan alırsa yel götürür, sel götürür, el götürür. Zillet ittifakını da Türk milleti geri gelmemek üzere gönderecektir. Götürecektir. Değerli arkadaşlarım, Milliyetçi Hareket Partisi olarak başörtüsünü güvenceye alan ve ailenin korunmasını hedefleyen anayasa değişikliğini sonuna kadar destekliyoruz. Bizim görüşümüz bellidir. Karar ve irademizde bir değişiklik yoktur. Bu anayasa değişiklik teklifini ya geniş bir mutabakat halinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ele alıp sonuca gidelim ya da halk oylamasıyla milletimizin takdirine sunalım. Bu iki seçeneğe de varız ve hazırız. CHP dürüstse, sözünün arkasındaysa, başörtüsüne bez parçası demekten pişmansa buyursun hep birlikte bu meseleyi köklü çözümle buluşturalım. Bu arada AK Parti heyetinin anayasa değişikliğini görüşmek amacıyla mecliste grubu bulunan siyasi partileri ziyaret etmesi de son derece doğal ve doğru bir adımdır. HDP ile niye görüşülmüş? Biz buna ne diyecek, nasıl bir tepki gösterecekmişiz? Günlerdir cevabı aranan marazi sorular bunlardır.
HDP'ye nasıl baktığımızı tekrar etmeye lüzum bile duymuyorum. AK Parti heyetinin CHP ile kurduğu temasa ses çıkarmayanların bizim sırtımızdan HDP'yi dillerine dolamaları müflis ve müfsit bir tavırdır. Bizim gözümüzde HDP neyse CHP de odur ve aynısıdır. Bizim görüşüldüğüne değil, makul ve demokratik çözümün nasıl olacağına bakıyoruz. Zarfla değil, mazrufla ilgileniyoruz. Kabağa değil, öze odaklanıyoruz. Emeklilikte yaşa takılan kardeşlerimizin taleplerinin karşılanmasıyla birlikte bütün sözleşmeli personelin kadroya geçirilmesini bekliyor ve bunu destekliyoruz. Bizim gündemimiz milletimizin gündemidir. Sosyal medyadan Milliyetçi Hareket Partisi'ne asla istikamet çizilemeyecektir. Fitne tezgahı açanlara, el ovuşturan asalaklara, bozguncu telkinlere, iki yüzlü tahriklere, oyun içinde oyun kuranlara, onunla görüştü, bununla buluştu masalı anlatanlara, Cumhur İttifakı'nı sorgulayanlara kapalıyız. Alayını birden de yüzümüzü dönmüş durumdayız. Topuna diyorum ki haydi başka kapıya. Şimdi bu konuda Milliyetçi Hareket Partisi'ni eleştiren malum televizyon ve basın mensuplarına sesleniyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde hamburger, İngiltere'de King Burger. Peki yollarda gelirken görüyoruz. Kılıç Burger yakında diye yazıyor. Buyurun MHP ile uğraşacağınıza Kılıç Burger yiyin de liderinizin arkasından koşun gidin. Nereye gidiyorsanız gidin. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken siz değerli milletvekili arkadaşlarıma en iyi dileklerimle selamlıyor, sağlıklı ve verimli bir hafta geçirmenizi temenni ediyorum. Sağ olun, var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun.